Nope. Nope. Complete the mission.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni videomuza geçeceğiz ama geçmeden önce size küçük bir duyurum olacak. Bu video çekiliş videosu. Nasıl çekiliş videosu? Bir tane Trust'ın mouse'u var abi elimde. Bunu aranızdan bir arkadaşıma vereceğim. Şöyle göstereyim. Biri bu. Diğeri ise dedim herkes çekiliş yapıyor, ben niye yapmayayım? Değil mi? Ben de yapayım. Ya en azından şöyle küçük ufaktan başlayalım iki ürün. Sonrasında kanal büyüdükçe ben de çekilişleri arttıracağım abi. Diğeri de Rampage'in SNR9 adlı, şöyle gösterirsem Rampage'in bu ürünü de sizlere vereceğim abi. Şimdi birazdan videomuza geçeceğiz. Sizden arkadaşlar çekilişe katılmak isteyen arkadaşlardan şunu rica edeceğim. Kanala abone olmaları, videoyu beğenmeyi ve yoruma Instagram ismini yazmaları gerekiyor arkadaşlar. Yani yorumu ekstra olarak da Instagram ismini yazması gerekiyor. Ben Instagram ismiyle çekilişi yapacağım çünkü. Çekilişi de gene belirteceğim arkadaşlar. Belirttiğim tarihte Instagram'da siz de göreceksiniz. O tarihte çekilişi canlı yayında yapacağım. Bu şekilde Instagram'ı da takip etmeniz <laughs> gerekiyordu. Bunu söylemedim. Instagram takip, YouTube'da abone olmak ve yorum yapmak. Instagram isminizle yorum yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde şimdi videomuza geçiyoruz. O zaman arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çekiliş bir haftalık bir süreçte olacak. Bir hafta. Bir haftalık süreç sonucunda, yani videoyu koyduktan tam bir hafta sonra süreç başlamış olacak. O süreç içerisinde yazacaksınız. Beni Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. YouTube'da abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorumunuzu atmanız gerekiyor. Bu kadar basit. Başka herhangi bir isteğim veya arzum yoktur. Tekrar tekrar böldüğüm için kusura bakmayın. Tekrardan videoya geçiyoruz. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Akademi'deyiz. Peki akademi nedir? Ivırından zıvırına tüm spor ürünleri, avcı malzemeleri, şu bu, her şeyin olduğu bir yer. Kardeş telif yiyeceğiz dur. Bak gördüğünüz gibi bisikletler falan da var burada. Bunların fiyatlarını, bunların fiyatlarını falan hepsini size kısa kısa göstermeye çalışacağım. Hızlı hızlı. Valla güzel bir yer. Bayağı büyük bir yer. Bir AVM kadar büyük bir yer. Tamamını gezemeyeceğim. Part part gezeceğim. Hatta burada silahlar var. Silahları da ayrı bir video yapacağım. Onu da göreceksiniz fiyatlarını. Şimdi hemen buradan başlıyoruz. Artık karşıma neler çıkarsa hepsini göstereceğim. Şurada bir yerde bir abone ol yazıyor. Hemen onu dikkate alın ve aşağıdan abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sizi seviyorum. Hadi videoya geçiyoruz. Türkiye'de de bunun muadili mağazalar var. Boks eldivenleri atıyorum 39 dolar ve 24 dolar arası değişiyor arkadaşlar. Boksta falan taktığınız bu bel kemerleri, hani beliniz zarar görmesin diye 24 dolarmış arkadaşlar. 19 dolara da şeyi varmış. Buradan spor, yani şu ürünlere <laughs> geçersek, yani spor salonu yapmak istiyorsanız veya eve böyle bir Malzeme almak istiyorsanız arkadaşlar 189 dolara şu arkadaş var. Sonrasında arkadaşlar gene devam ediyorum. Gene böyle bir hem barfix çubuğu gibi hem de ekstra işte buralara ağırlıkları koyup çalışabileceğiniz, yani squat tarzı şeyler yapabileceğiniz bir malzeme 159'dan 129'a düşmüş. Böyle bir küçük bisikletin fiyatı nedir senin fiyatın? 249 bunun fiyatıymış. Aynı zamanda vantilatör oluyor. Çok enteresan. Böyle bir bisikletin fiyatı 240, 299. Bunun fiyatı ise, senin fiyatın nedir arkadaşım? Bunun fiyatı da 219 gördüm ama. Böyle bir işte gene ağırlık çalışırken kullanacağınız bir, yani ekstra, yani 2-3 farklı işlevi olan bir şey. 174 dolara bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gene aynı şekilde barfix çubuğu ve ekstra olarak biliyorsunuz şu hareketi buralardan tutup kendinizi kaldırıyorsunuz. Bu hareketi yapabildiğiniz bir setup. Fiyatın ne kadar senin? Bunun fiyatını yazmamışlar. Ha, özür diliyorum, 124 dolar. Bunun fiyatı arkadaşlar. Gene onun farklı bir versiyonu. Bu sefer burada korumaları da olan bir versiyonu da 300 dolar da bunun fiyatı arkadaşlar. Bisikletlerin fiyatları mesela 750 dolara da bisiklet var. Aynı şekilde 172 dolara da bisiklet var. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit bisikletlerimiz var. Ve gerçek bisikletlere <laughs> gelirsek arkadaşlar burada bisikletlerin fiyatları iyi yani. Burada çocuk bisikletleri de var arkadaşlar. 169'a ve 99 dolara da bunları bulabiliyorsunuz. 109, 59 fiyatları bu şekilde devam ediyor. Daha da küçükleri var. 89 dolara, 79 ve 59 dolara olmak üzere çeşit çeşit modelleri var. Kız çocuklarımız için gene olanları var. Bunların fiyatları da gördüğünüz gibi 59, 79 ve 119 olarak değişebiliyor. Çocuk bisikletleri de. Burada çeşit çeşit envai çeşit var. Hepsine tek tek girersem görürsünüz. Ya gördüğünüz üzere bitiremeyiz maalesef. Mesela patenlere gelirsek arkadaşlar 99 dolara, 79 dolara, gene 99. Yine 79 dolara, 64 dolara, 39 dolara ve çocuklar için de 29 dolara patenlerimiz de var. Değişik değişik oyuncaklar var. Çocuklar için oyuncaklar var. Atıyorum mesela bir frisbee'yi göstereyim, devam edeyim. 10 dolar da bir frisbee'nin fiyatıymış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunların mesela fiyatları da şu şekilde arkadaşlar. Ağırlıklarına göre fiyat dağılımı da bu şekilde dumbbell'ların fiyatları arkadaşlar. Olanların fiyatları böyle. Bu arada burada ayakkabılar da var. Ayakkabılara çok girmiyorum. Çünkü ayakkabı videosu ayrı olarak çektim. Bunların fiyatları biraz daha plastik gibi olanların fiyatları bu şekilde. Ve dumbbell'ların biraz daha ağır olanlarının fiyatları yani 60, bak 70 dolarla 5 dolar arası değişiyor. Gördüğünüz gibi kilograma göre değişiyor. Oradan küçük bir SS alıp bakabilirsiniz olaya. Burada çantalarımız falan vardı. Onları da gösterebilirim size. Mesela böyle gene golf için kullanılan golf çantaları, şunlar bunlar var. Türkiye'de pek fazla golf oynanmadığını <laughs> düşünerekten pek fazla göstermeyeceğim. 250 dolar ve golf oynayanlar genelde beni izleyeceğini sanmıyorum. Ondan dolayı geçiyorum. Mesela burada tenis, gene tenis şeyleri. Mesela şunların fiyatları arkadaşlar 59 dolara da var, 100 dolara da var. Bunu da seri olarak geçiyorum. <laughs> <laughs> Biraz daha ilginizi çekebilecek şeyler. Mesela çantalara gelelim arkadaşlar. Mesela G Solo dediği bir model 99 dolara böyle bir çantamız var. Gene ben az önce bakarken şunu çok beğendim. Şurası böyle sert arkadaşlar, gördüğünüz gibi 59 dolara bu var. 59'a gene G Solo'nun farklı bir modeli. Academy'nin kendi ürünü sanırım böyle olabilir. 37 dolara mesela şu çanta var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene envai çeşit çanta, işte böyle biraz daha kalın montları falan var arkadaşlar. Mesela bu montun fiyatı da arkadaşlar 50 dolarmış. Bu montların fiyatları da 50 dolar arkadaşlar. Çanta mesela tekerlekli bir çanta var. Fiyatına bakıyorum. 29 dolar da şunun fiyatıymış arkadaşlar. Yukarıda görünüyor mu bilmiyorum. Hızlı hızlı geçmemin sebebi her şeyden çokça göstermek istemem arkadaşlar. Mesela şu barbekü arkadaşlar. Barbeküler burada derecesi var. İşte mesela burada iki ayrı ocağı var. Üstünde işte biraz daha soğuması gerekenleri koyduğun. Alt tarafta ayrı bir yeri var. Kenarları açılıyor bunların arkadaşlar. Az çok bildiğim için. 170 dolara bunu alabiliyorsun. Biraz daha pahalısını ve büyüğünü alayım diyorsan böylesini 250 dolara alabiliyorsun. Özür diliyorum. Böylesi üçlü mesela. Bu üçlü biraz daha büyük. Gördüğünüz gibi 5-6 tane ocak çeşidi var. Yani bunlar bile var. 300 dolara böylesi var. 2 tane ayrı olanı var. Bir burada ikili var. Yani bu da dörtlüsü. Yani parayı arttırdıkça bunlar da artıyor. Ekstra olarak burada da var yani. O da yetmiyor. Şurada da ayrı bir gölgesi var. Burada da mesela normal ocak var. Gibi çeşit çeşit gördüğünüz gibi bunlar da var. Yok değil yani bunların fiyatları da işte 200'ü. 400'e varmış mesela, en pahalısını göstereyim size. Az önceden beri baktığım en pahalısı buydu, 400. Burada ekstra bir şey var. Bunu kaldırıp yapabiliyorsun. Ekstra olarak böyle hayvanımsı bir yeri daha var. Bunu da şey yaptıktan sonra gene gördüğünüz gibi yan tarafta şöyle bir bacası gibi bir şey var ve burada da gene az önceki dediğim gibi şey yapabiliyorsun. Burada da ekstra kullanabiliyorsun. Onu da göstermem gerekirse şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Burada közleme özleme yapabiliyorsun. Burada 99 dolara teklisi var. Abimin evde de bundan var mesela. En küçüğünden en minnandan. Ya onu olmadı desin, bunu alırsın 119 dolara. Biraz daha şey yani 119 lira. Gene tekrar ediyorum. Bu adamlar bunlara lira gözüyle bakıyor. Yani lira olarak gibi düşünebilirsiniz bunu. 400'e 300'e her türlü çeşidi var. Burada da farklı bir modeli var. Burada kıyafetler de var arkadaşlar. Onlara sonra geleceğim. Eğer onlar da sığarsa video onları da göstermeye çalışacağım. Burada arkadaşlar işte sandalyeler var. Çadır madır kuranlar için 16 dolara, işte 17 dolara, 5 dolara, işte gene 4 dolara düşmüş 5 dolardan 4 dolara 5 dolara böyle sandalyeler alabiliyorsun. Academy'nin kendi sandalyeleri zaten. Bunların çeşit çeşit modelleri var. Eğer sen illa işte ben üniversitenin şeyini alacağım diyorsan Texas A&M Üniversitesi'nin de şeyini alabiliyorsun 20 dolara. Tabii o işte ayrı Galatasaray'ın ürünü gibi düşünebilirsin. Fenerbahçe'nin ürünü gibi düşünebilirsin. Biraz daha pahalı. Bu da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bu şekilde böyle çadırlar var ya. Bunların fiyatları da 40 dolarmış arkadaşlar. Bunlar da şemsiyelerimiz. Şemsiyelerimizin fiyatları da 30 dolar.
Onları da seri geçiyorum. Burada kamuflaj. Genellikle camo amo dediği mesela böyle işte kamuflaj kıyafetler arkadaşlar. 24 dolar yelekleriymiş. Sonrasında böyle sadece üst kısımları var. Bunlardan da alabilirsiniz. Değişik değişik envai çeşit. Gördüğünüz gibi biraz yavaş geçmem lazım. Çok kızıyorlardı bana. Mesela burada pantolonlar da 25 dolarmış. Veya geldin şunlardan alıyorsun. Bu burada çok pahalı. 149'a ve 199'a bu saklama şeyleri var arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Burada mesela soğutucu şeklinde kullanabiliyorsunuz ama bu sanırım şarjlı falan. Evet, sanırım öyle, tam da bilmiyorum. Ama çadır mangal gibi bir şey yapıyorsun. Mesela şurada göründüğü gibi yapıyorsun. Bunun fiyatı 19 dolarmış. 49 dolara şu çadırı alabiliyorsun arkadaşlar. Şu. O mu? Bilmiyorum. Şu çadır 49 dolar arkadaşlar. Şu çadır 69 dolar. Fiyatları bu şekilde çadırların. Eğer daha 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 büyük bir çadır almak istiyorsan şöyle yani 8 kişilik bir çadırın fiyatı da 150 dolar arkadaşlar. Yani büyüklüğünden anlayabiliyorsun. Diğeri mesela 4 kişilik ve 5 kişilik fiyatlarıydı. 4 kişilik biraz daha geniş 5 kişiliğe göre fiyatı çünkü daha büyük. Termoslarımız, küçük termoslarımız, daha da küçükleri var. 7 dolara da var. Yani bunlar bayağı büyük ama tabii. 9 dolara, 10 dolara da var. Bunların daha da uygunları da var arkadaşlar. Açıkçası ben size öyle söyleyeyim. Devam edersek arkadaşlar uyku tulumumuzun fiyatı böyle bir uyku tulumu. Fiyatı 15 dolarmış arkadaşlar. Gene onun mavisi de var. O da 15 dolar. Mesela burada arkadaşlar kamp çantaları. Dediğim daha doğrusu yemek çantaları, işte sulu, şuyu, buyu, ıvırı zıvırı her şeyi var arkadaşlar. Ama fiyatını niye yazmıyorsunuz? Fiyatı mesela şunun arkadaşlar 60 dolarmış bunun fiyatı. Diğerlerinin fiyatında çok fazla değişeceğini düşünmüyorum. Ortalama 60'la. Evet bak gördüğünüz gibi bu da 70 dolarmış. Yani 70 mesela gene bunu göstereyim. Ya Under Armour'ın mesela bu modeli. Fiyatını niye yazmadınız ya? 60-70 dolar da bunundur tahmin ediyorum. Çünkü neden? Mesela bak bu 39'dur. O da yani sanmıyorum 100 dolar olacağını ama bu en kalitelileri bu duruyor yani, ben anlamadım. Garip bir şekilde en kalitelileri de bu duruyor. Çok sağlam duruyor. Burada gene kamp malzemeleri, ıvırı zıvırı her şeyi var. Kamp malzemeleri işte köpekler için, hayvanlarımız için. İşte olan mesela bak az önce gösterdiğim kapların daha daha büyükleri 10 dolarmış mesela bunların fiyatları. Mesela işte gene kedilerimiz, köpeklerimiz için olan şeyler, yataklar falan da var. Yani her şey var. Mesela bunların fiyatları da 9 dolarmış. 39 dolara da varmış. Bunların fiyatları da 25 dolarmış. Benim kedim için olanı şunun küçüğüydü. Bunun büyüğünün fiyatı 25 dolarmış. Ben 40 lira mı 50 lira mı ne vermiştik biz ona. Öyle söyleyebilirim. Şimdi birazdan şurada silahlar var. Onlara ayrı bir video yapacağım. Bayağı silah şeylerine girdik. 179 dolar diye. Bak bak neler var. Bak silahlarda neler var. Geleceğiz şimdi o taraflara. Şimdi size küçük olarak da arkadaşlar şeyi göstermek <laughs> gerekirse kıyafet fiyatları mesela Columbia. Columbia'nın ortalama fiyatlarını zaten biliyorsunuzdur. Burası Marshalls kadar falan ucuz değil tabii ki de arkadaşlar. Ama tabii ki de Türkiye'den daha ucuz olabilir. Böyle bir gömleğin fiyatı 45'miş.
Hemen bir tişörte geçersek. Columbia'nın yani bir tişörtü arkadaşlar. Mesela 50 dolar da bunun fiyatıymış. Böyle bir tişört, Texas bayraklı bir tişört Columbia'nın. Burada istemediğin kadar kıyafet seçeneği var arkadaşlar. Eğer göstermeye çalışırsam yani çok uzun bir video olabilir. Gördüğünüz gibi Levi's'in 39 dolara kotları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi 39 Levi's zaten gördüğünüz üzere. Levi's'in kotları, modları, her şeyi var arkadaşlar. Burada bir iki ayakkabı da göstererek finali yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten fazlasıyla ürün var. Bitiremiyorum maalesef. Neyi çekeceğimi şaşırdım. Adidas'ın ürünleri de var arkadaşlar. Ve burası işte kocaman bir sporcu mağazası. Yani gelip aslında fiyatları görmek gerekiyor. Fakat tabii hepsini şey yapamıyorsun. Men's Running dediği yani erkek koşu ayakkabıları 69, 49, 99, 119, 69, 70, 80 bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani çok fazla New Balance'ın ürünleri var mesela. Mesela aynı ürün bu ürün arkadaşlar. Çok daha ucuza ben görmüştüm. 50 dolar falan görmüştüm. Ya burası çok ucuz bir mağaza değil ama her ürünü bulabileceğiniz mağaza. Gene de diğer ürünlere göre uygun bir mağaza. 40 dolara, 80 dolara da Nike'lar, Adidas'lar var. Yani yeni sezon ürünlerinden ziyade biraz daha eski sezon sanırım. 49 dolara gördüğünüz gibi sporcu ayakkabılarımız bulunuyor. Adidas ayakkabılarımız, Nike. İşte Fila 29 dolar mesela. 30 dolara böyle bir Fila var mesela. Ucuza yani. Biraz daha seri sonu mağazası gibi bir şey de olabilir ayakkabı konusunda. Buraya geldiğimizde arkadaşlar. Uf, yoruldum lan. Vallahi yoruldum. Basket toplarının <laughs> fiyatlarına da bakarsak 30 dolara Elite marka bir basketbol topu. Wilson'lar arkadaşlar 60 dolara. Bu Wilson'lar biraz daha ünlüdür, bilirsiniz. Burada gene Spalding'ler var arkadaşlar 55 dolara. Basketbol topları da var fazlasıyla. Futbol, voleybol topları da oluyor. Tabi burası basket cenneti olduğu için 16 dolara da bir Spalding var. Ama biraz daha dandik tabi ama iyi duruyor, şey iyi duruyor. Devam edersek burada potalarımız falan var arkadaşlar. Şu potanın fiyatı 99 dolarmış arkadaşlar. Aynı boyda başka bir Spalding. Onun fiyatı da arkadaşlar 179 dolarmış. O 99'du. Böyle bir potanın fiyatı arkadaşlar 219 dolarmış. Şunun fiyatı. NBA potası gibi olan potanın fiyatı da 349 dolarmış arkadaşlar. Daha daha büyüğü yani bu spor salonları için olanlarında 550 dolara da direkt spor salonuna alıp koyabiliyorsunuz. Bunlar yükselip alçalabiliyor zaten arkadaşlar. Burada işte eldivenlerimiz, ıvırımız, zıvırımız, çantalar mesela 39 dolar Adidas çantalar. Gene aynı şekilde bu ne kadar? Bu da 49 dolar sanırım. Hayır, bu da 39 dolar arkadaşlar. 39 dolara çantalarımız da var. Burada futbol toplarımız var. 16 dolara futbol topumuz var. Devam ediyorum. Gene Nike'ın kendi 19 dolara futbol topu var. 24 dolara futbol topu var. Voleybol topları var 17 dolara.
14 dolara var. 18 dolara gene 70 dolara bile var neredeyse. 65-70 dolara bile var. Gördüğünüz üzere. Mesela burada Amerikan futbol şapkaları bile var. 300 dolara Amerikan futbol şapkası var arkadaşlar. Enteresanmış. Bunu bir takmak istiyorum izninizle. Kafama sığdıramadım ama size içini göstereyim. İçleri de böyleymiş. Korumalı, bayağı bir koruması var. Enteresan. Çok enteresan. <laughs> Evet, devam edersem arkadaşlar Amerikan futbol şapkalarını ve işte bu neyse bunun şapkalarını hangi sporun <laughs> şeyi bilmiyorum. Bunları bak, burada da değişik bir şey var. Bu da beyzbolcuların şapkaları. Bunların fiyatları da 20 dolarmış arkadaşlar. Beyzbol sopaları Türkiye'de en çok satılan şeylerden biridir. Yani gerçekten ünlüdür arkadaşlar beyzbol sopaları. Fiyatlarını öğrenebilir miyiz? Çocuk adam. 207 dolar. Ay anne. Uuu. <laughs> 134 dolar. Bunlar arkadaşlar bizimkiler daha uygunmuş. Beyzbol şeyinde biz evet tabi çok fazla tükettiğimiz için beyzbol sopası. Tabi yani bizim ülkede daha ucuz olabiliyor normal olarak. Beyzbol eldivenleri falan var. 260 dolar. Oğlum bunlar ne para veriyorlar bunlara ya. Bu nedir ya? Ne gerek var şuna ya? Oynamayın böyle bir oyunu ya. Bu ne mi? Böyle bir oyunu boş verin. Kaç tane parmak var lan bunda? Bu nasıl iş? Oğlum bu nasıl parmak şeyle? Böyle tutuyorsun. Allah Allah. Çık lan elimden. Değişikmiş. <laughs> Değişik değişik eldivenler 59-39'a da var. Her türlü şeyi var. Daha uygun sanırım buradakiler. Buradaki beyzbol. Of, bu çok coolmuş lan. Bu bayağı cool. Baksana şuna. Bu çok güzel. Rengi de güzel. Bu hoşmuş. Fiyatı da 80 dolarmış. Nerede? 80 doları göster çocuklara. He? Helal kardeşime. Şimdi devam edersek arkadaşlar hayvan gibi işte çantaları, şunları, bunları, her şeyi var. Gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru gelirsek gördüğünüz gibi beyzbollar, basketbollar, futbollar hepsinin ürünleri fazlasıyla var. 59'muş bak. Mesela burada işte korumaları, morumaları, Amerikan futbol topu oynayanlar için 30 dolara böyle kollukları, onların göğüslükleri, işte değişik değişik şeyleri var. Beyzbolcular için böyle fileli bir işte çalışma yeri var. 200 dolara olmuş. Fark etseniz beyzbol daha pahalı. Mesela böyle üstünü üstünü giyersen bunlar daha pahalıya geliyor. Normal futbola, basketbola göre. Çünkü tabii daha çok oynadıkları için ona göre bir fiyat biçiyorlar demek ki.
Nope. Nope. Complete the mission.